Merhabalar, ben Ankara Beypazarı'ndan farmasi üst lideri Pınar Hazel Çobanoğlu. Herkesin çok sevdiği bir koku vardır, öyle değil mi? Evet, bugün size bir parfüm tanıtımıyla geldim. Farmasi Tonteria parfüm denediniz mi?
Evet.
Evet.
Evet diyenleri duyar gibiyim. Ama durun, ilk kez deneyeceklerin de bu parfümse şimdiye kadarki kullandıklarımız neydi diyeceklerinden eminim. Çünkü farmasi parfümlerinin tümünde olduğu gibi farmasi Tonteria parfümde de EDT değil EDP form kullanılmıştır. Peki EDP nedir? EDP yoğunluk olarak en fazla koku veren parfüm demektir. Kalıcı ve yoğun kokulu parfümler bu gruptadır. Bu sayede kadınların kullanırken keyif alacağı, kokusunu duyanların bir daha koklamak isteyeceği Farmasi Tonteria parfüm, farmasi sevenlerin ve parfüm sevenlerin beğenisine sunulmuştur. İçeriği ise üst notada mandalina, siyah frenk üzümü, erik, kalp notası şakayık, yasemin, yılank yılank, dip notası ise sandal ağacı ve miskten oluşmaktadır. Bu parfüme sahip olmak isteyeceksiniz. Üstelik fiyatı katalog olarak sadece 79.99 TL. Girişimci olarak daha uygun fiyatlara sahip olacağınızı artık biliyorsunuz. Daha ne duruyorsunuz? Hadi farmasi danışmanlarına. Bu parfüme sahip olmak isteyeceksiniz. Çünkü göz kamaştırıcı. Tıpkı senin gibi. Görüşmek üzere.